Kes lan! Daha neşeli bir şey çal. Sıçtığımın çingenesi.
Patron, bugünkü menüde ne var?
Heh. Dün ne vardıysa.
Benimkini yaz.
Veresiye bitti. Peşin veya takas.
Dünya bir yana, kılıcım bir yana, anavatan tehlikede.
Oho! El alemde ne ana vatanlar var.
Çilekeş ahalimiz için son hazinemi feda etmeye karar verdim.
Bu ne lan?
Nal. Nal, nal ama at nalı.
Burada bir nal var. Geriye kaldı 3 nalla bir at.
Nal!
İyisi mi biz bu atı daha faydalı ve pratik bir şeyle takas edelim.
Bir uyuz ineğe.
10 kel koyuna. Bir devlet adamı gibi düşün. İktidarı ele geçiren devleti de ele geçirir.
Ne gibi? Ordu göreve!
Bizi Avrupa'dan atmış şerefsizler.
Öyleyse dörde bölüyoruz.
Üçe bölüyoruz. Ne istiyorsun emekli albay?
Atı.
Ne atı ya? Delirdiniz mi? At yok. Ne atı?